Herkese merhaba. Arçelik Uyar kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün size Arçelik'in gözde fırınlarından Fibona serisi A F C üç yüz altmış serisini tanıtacağım. Bu serin, bu fırının beyaz rengi, gri rengi ve siyah rengi var. Ben bugün size beyazında tanıtım yapacağım. Ama videonun ilerleyen kısmında ben size renklerini de tanıtacağım. E, dilerseniz çok fazla uzatmayayım. Şimdi hep beraber ürünü inceleyelim. Ben size fırının teknik özelliklerini anlatmadan önce benim en çok hoşuma giden yanını göstereyim. E, normaldeki fırınlarda kapağı bıraktığınızda tak diye böyle bir kapanma sesi geliyordu. Bunda öyle bir şey yok. Kapağı yavaş yavaş çekiyor. Çok hoş bir detay bu. Benim çok hoşuma giden bir özellik. İkinci hoşuma giden özelliği bu teleskopik raylı sistemi olması. Bazen böyle ben evde yemek pişirirken ben çok bakarım fırının içine bu arada. E, pişiriyor mu pişmiyor mu kontrol ederim. Bunu da e, ufak bir eldivenle veyahut da çatalla ben bunu direkt böyle çekip itebiliyorum. Pişirirken de çok rahat bir konfor oluyor. E, bu arada e, fırınlarımızın e, tepsilerinde leke tutmayan boya kullanılıyor. Bu şu işe yarıyor. E, börek alacağınız zaman içinden hem yapışmamasını sağlıyor, e, hem de daha rahat temizlenmesini sağlıyor. Bu arada yeni çıkan tepsilerimizi şu şekilde eğimli yaptılar. Buraya siz kepçeyi koyduğunuz anda çok daha rahat kaldırabiliyorsunuz. Bu da hoş bir detay. E, bu arada fırınımızın iç bölgesi de leke tutmayan malzemeyle kaplı. E, şu şekilde ben size bir de şu yanların nasıl çıktığını anlatmak istiyorum. Şu tepsilerimi ilk önce bir boşaltalım. Şimdi bu fırının e, en güzel yanı temizliğidir. Bir fırında bence çok dikkat edilmesi gereken yandır. E, içi leke tutmayan boyayla kaplı olduğu için zor, kolay temizleniyor. Buradaki katalitik duvar pütürlü bir duvardır. E, burada fırın temizliğini dert etmenize hiç gerek yok. E, bu fırının içi e, özel bir kaplama sayesinde e, pişirme sırasında sıçrayan yağları düzenli olarak soğurarak görüntü kirliliğine ve kötü kokuları neden olan yağ artıklarını emerek temizliği kolaylaştırıyor buradaki malzeme. Şimdi buradaki ızgaraların temizliği çok kolaydır. Şunları sadece bir hareketle şu şekilde bir kere çıkartmayla çıkartabiliyorsunuz. Takarken de çok kolay. Şuradaki yuva görüyorsunuz. Şurada da bir tane tırnak var. Buradaki tırnağı oturturarak bunu yuvaya. Ondan sonra da bunu oturtturmanız yeterli oluyor. Temizliği de bu kadar basit. Bir bayanın rahatlıkla temizleyebileceği bir olaydır. Ürünün buharlı temizleme özelliğinden bahsedeyim. Şimdi buharlı temizleme özelliği buharın gücüyle fırın temizliği artık çok kolay. E, pişirme sonrası tepsiye bir bardak su dökerek fırın sıcaklığında yetmiş dereceye ayarladığınızda yirmi dakika bekletirseniz kirleri yumuşatarak kolayca temizleyebiliyorsunuz. E, yanmış noktaların ve e, kirlerin kimyasal kullanılmadan ne kadar kolaylıkla temizlediğine şaşıracaksınız hepiniz. E, onu da şu şekilde yapıyoruz.
Buraya koyduğumuzda burada multifonksiyonel düğmelerin içerisinde şuradaki düğmeye getirdiğiniz takdirde buraya birazcık su koyduğunuzda bu tepsiye içini yumuşatıp buharla temizliğini çok daha rahat yapabiliyorsunuz. Şimdi size buhar destekli pişirmeden bahsedeceğim. Bu fırının alınmasındaki en büyük sebep. Şimdi buhar destekli pişirmede buraya siz su dolduruyorsunuz. Biraz sonra göstereceğim. Buraya su doldurduğunuz takdirde aşağıda bir hazne var. Oraya suyu boşaltıp oradan buhara çevirip buharlı pişirme yapabiliyor. Şimdi buharlı pişirmenin size ne avantajı olacak? Bir kere temizlik yapabiliyordunuz. Bu birinci avantajı. İkinci avantajını söylüyorum. E, ekmek işlerinde, poğaça işlerinde dışının çıtır, içinin yumuşak olmasını sağlıyor. Bu da ekstra bir lezzet katıyor. Malum bu pandemi döneminde evlerde hapis kaldık. O dönemde bu fırınlar çok sattı ve kullanan müşterilerimiz de hep memnun kaldı. Evlerinde kendileri ekmeklerini yapabildiler. Çok hoş poğaçalar yapabildiler ve bu fırında o zamandan beri kendini kabul ettirmiş bir fırındır. E, en son A F C üç yüz altmış serilerinde de tasarımları birazcık yenilediler. E, şimdi ben size buhar desteğinden biraz bahsetmek istiyorum. Çok kolay bir sistemdir. E, bunun içine daha önceden su dolduruyorsunuz. E, buraya suyu doldurduktan sonra şu ağzındaki kapağı kapatıp buraya takıyorsunuz. Pişirme esnasında şuraya getiriyorsunuz buharlı pişirme için şuradaki fonksiyona. Pişirme esnasında buna bastırdığınız takdirde burada bir kanal vardır. Kanaldan içine su verecektir. Şimdi e, kanaldan içine suyu geldikten sonra burada tepsisi var bakın. Bu tepsiye birikecek. Bu tepside de su buharlaşıp içindeki poğaçanın, ekmeğin daha lezzetli olmasını sağlayacaktır. E, şimdi bu özelliği neden bastırıyorum? Piyasada çok buhar destekli fırınlar var ve ekonomik olarak almak çok yüksek. E, yabancı markalarda özellikle fiyatlar bu bizim sattığımız fiyatların iki katı, hatta dört katına yakın fiyatlara çıkıyor. Ben size camın nasıl çıktığını göstereceğim bu arada. Şu yanlarda iki tane düğmesi vardır. Bir burada, bir de öbür köşede. Bir sağ köşede, bir sol köşede. Bu iki düğmeyi aynı anda basıp yukarı doğru çekersen bu çok rahat çıkabiliyor. Ondan sonra burada iki tane cam vardır. Birisi bu, birisi de şu. Bunları çıkarttığınız takdirde de e, rahatlıkla işlerini temizleyebiliyorsunuz. Bazen buralarda buhar birikebiliyor veyahut da yemek sıçrayabiliyor aralara. O zaman da rahatlıkla temizleyebilmeniz için yapmışlar. Takarken yine takıp çok kolay oturtturmanız yeterli. Zaten klipslidir düğme. Şimdi bu Hot Aero dediğimiz üç boyutlu pişirme sağlıyor. Bakın içerideki fan yapısına dikkat ederseniz değişik bir fan yapısıdır. Bu fan yapısı bunun içinde bir sıcak hava dalgası oluşturuyor. Buralardaki kenarlardaki deliklerden de, buradaki kenarlardan da eşit hava dağılımını sağlıyor. Bu şekilde de fırının her tarafında eşit pişirme sağlıyor.
Şimdi ben size fonksiyonlardan bahsediyorum. Burada sadece fırının içini çalıştırıyorsunuz. Aydınlatmayı. İçin temizliğini yaparken böyle içini karanlık şekilde yapacağınızda aydınlık şekilde dursun diye yapılıyor. Bir alta getirdiğim takdirde alt ve üst rezistans çalışıyor. Eski klasik fırın gibi çalışıyor. Hem altı hem üstü. Bunu çok tercih eden müşteri var çünkü bazı müşteri fanı kurutuyor diyor. Ben fansız kullanmak istiyorum diye. Onun için bunu pişirmede, bu pişirmelerde de memnun kalırsınız. Bir alta getirdiğim takdirde buz çözme fonksiyonudur. Burada etleriniz olur, donuk yiyecekleriniz olur. Bunları çözdürmek için kullanabilirsiniz. Bir alta getirdiğim takdirde burası turbo pişirmedir. Burada fanlı ısıtıcıya ısıtılan e, sıcak hava fan vasıtasıyla fırının her yerine eşit oranda ve hızlı bir şekilde dağılır. E, bir alta getirdiğim takdirde şuraya, burada fonksiyonda da alt ısıtıcı ile ısıtılan sıcak hava fan vasıtasıyla fırının her yerine eşit oranda ve hızlı bir şekilde dağılıyor. Tek tepsiyle pişirme yapabilirsiniz burada. E, aynı zamanda da demin de söylemiştim. Burada e, kolay buharlı temizleme yapabiliyorsunuz. E, bu da o fonksiyondur. Buradaki fonksiyonu getirdiğim takdirde de üç boyutlu fonksiyondur. Üst ısıtma, alt ısıtma ve fanlı ısıtma çalışır. Pişirecek ürünün her tarafı eşit derecede ve hızlı bir şekilde pişmesini sağlıyor. E, aynı zamanda buhar destekli, demin de anlatmıştım. Buhar destekli bu fonksiyon kullanılmalıdır. E, buraya getirdiğim takdirde burası ızgara modudur. Burada fırının altında büyük bir ızgara vardır. Şurası. E, bu arada bu e, yeni nesildeki fırınlarımızda ızgara daha büyüktür. Daha geliştirilmiş bir ızgaradır. Bir üste getirdiğim takdirde e, burada sadece alt rezistans ve fan çalışıyor. Buraya getirdiğim takdirde de e, burada da enerji tasarrufu sağlamak için kullanıyorsunuz. yüz altmış ile iki yüz yirmi derece aralığında turbo pişirme kullanırsanız e, pişir, e, pişirmeleriniz gayet iyi sonuç elde edebiliyorsunuz. Biraz burada pişirme süresi uzun olur. Çünkü elektrikten tasarruf etmek için. Ama onun dışında da diğer fonksiyonları kullanırsanız daha bence verim olarak yüksek olur. Bizim yeni nesil buhar destekli fırınlarımız, bu serilerimizde, hatta bunun bir alt serilerinde de var. Fırınlarımız üç yüz dereceye kadar çıkabiliyor. Şimdi üç yüz dereceye kadar çıkmak neden önemli? Mesela ben çok tercih edebilirim üç yüz dereceyi. Pizza hamurlarının üç yüz derecede siz pişirirseniz pizza hamurları ince olur. Ama iki yüz elli dereceye kadar pişirseydi eğer fırınımız birazcık daha kalın hamurlarda pizza yapacaktınız. Onun için bence bu özellik de güzel bir özellik. Buradan ısı derecesini maksa kadar getirdiğinizde fırınımız üç yüz dereceye ulaşabiliyor. Şimdi fırınınızı ilk fişe taktığınızda, gerçi bunu servislerimiz ilk geldiğinde yapıyor saat ayarını ama bazen elektrikler gidip geldiğinde buradaki saat geri kalabiliyor. Onu da buradaki düğmelerden ayarlayabiliyorsunuz. Onu göstereceğim şimdi. Şimdi buradaki düğme, buradaki düğmeye üç saniye boyunca basarsanız tuş kilidi devreye giriyor. Herhangi bir müdahale edemiyorsunuz. Çocuklar için yapmışlar.
Tekrar açtığım takdirde de şu anda çocuk kilidini devre dışı bıraktım. Ee, Şuradan ayarlara girdiğim takdirde buradan saat ayarını yapabiliyorsunuz.
Fatma Çelik Ayyeni kaynağından gelen sesli görüşme.
İleride zaman ayarınız bozulursa diye. Ee, Bir daha bastığımda dakikaya geçecek.
Fatma Çelik Ayyeni kaynağından gelen sesli görüşme.
Bir daha bastığımda kontrast ayarlarına girecek. Ekran sıcaklık ayarlarına girecek. Bir daha bastığımda da bu içinde böyle her bastığında dıt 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 diye bir ses yapan şey var. Onu biraz daha kısıp artırabiliyorsunuz. Onun dışında e, buradaki zaman ayarı. Siz buradan zamanı seçerseniz o vakitte fırın kapanacaktır. E, bir de alarm ayarı var. E, bazısı ya kapanmasını istemiyorum, ben kontrol etmesini, bana haber vermesini istiyorum derse de şuna basarsınız da o saatte size haber verecek. Alarm olarak ötecek. Siz de gelip daha sonradan kontrol edip müdahale edebilirsiniz. Bugün size Arçelik'in Fibona serisi A F C üç yüz altmış serilerini anlattım. Bu fırınları biz satarken çok severek satıyoruz. Müşteri memnuniyetleri çok yüksek fırınlardır. Ürünlerin daha çeşitlerini görmek isterseniz sizleri mağazamıza bekliyoruz. Mağazamızda teşhirlerde davlumbazlar, ocaklar, bu ürünlerle çok güzel çeşitler yapabilirsiniz. Hepsini size gösterip ve te- detaylı teknik özelliklerini hepsini anlatabiliriz. Ee, sorularınız olursa eğer YouTube'da bize yorumlara yazarsanız biz size hemen cevaplayacağız. Ee, bizlere değerli vakitlerinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Ee, bu kanalımız her geçen gün büyüyor. Ee, bizim kanalımıza da abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Ee, şimdiden herkese sağlıklı günler diliyorum.